Evet hocam, Fenerbahçe Valbuena transferini açıkladı. İmzaya kaldı artık. Hiç geldi İstanbul'a. Mehmet Ekici ile birlikte orta sahaya katkı sağlayacağı konuşuluyor. Sizin görüşünüz nedir?
İyi transfer. Valbuena, Mehmet Ekici bunlar yaratıcı, hücuma dönük, gol şansı olan, asist yüzdeleri yüksek olan oyuncular, önemli transferler.
Katkı sağlar değil mi? Yani yıllardır Fenerbahçe'nin Alex'ten sonra bir on numara eksiği biliyorsunuz vardı.
Kesinlikle. Kesinlikle Valbuena özellikle Lyon'da yaptığı işin işe yakın bir iş yaparsa çok etkili olur Fenerbahçe'de.
Diego tarzında söyleniyor. Diego da biliyorsunuz ki çok çalıştı, çok istemesine rağmen tutmadı.
Diego tutmadı ama e, Valbuena'yı mesela Lyon maçlarında gördüm. İyi futbolcu. Zaten Valbuena'nın futbolcusunu tartışmak yersiz. Ama tabii yaşı var otuz iki. Allah korusun bir sakatlık geçirse iyileşmesi zor olur. Efendime söyleyeyim kafasında ne vardır? Gelip burada futbola yeni başlamış genç adam gibi bu işte motive olur mu? Bunlar hep soru işareti ama Valbuena iyi bir futbolcu.